Sevgili mentor, spor koçu ve antrenör adayları, bu oturumumuza hepiniz hoş geldiniz. Engelli Eğitim Kültür Sağlık Spor Vakfımızın A Ball For All, Herkes İçin Bir Top adlı proje kapsamında görme engelli sporcuların sportif başarılarını artırmak, onların yaşadıkları zorlukları, engellerinden dolayı yaşadıkları zorlukları, yaşadıkları duygudaşlığı büyütmek adına yapmış olduğumuz bu mentörlük, spor koçluğu ve antrenörlük eğitimine tekrar hoş geldiniz. Bundan önceki oturumlarımızda, derslerimizde, eğitimlerimizde en son sporcu besinlerini, nasıl beslenmeleri gerektiğine dair oturumları tamamlamıştık. Şimdi <clears throat> futbol antrenmanlarından, müsabakadan önce veya sonra doğru dinlenme alışkanlıkları nasıl olmalı, onların üzerinde duracağız. Bu alışkanlıkların kazanılması. Mesela aktif, pasif, tam dinlenme. Aktif dinlenme, tam dinlenme, bir de pasif dinlenme. Aslında aktif dinlenme ve pasif dinlenme oyun içerisinde de belirli ölçülerde yapılabilir ama tam dinlenme oyun içerisinde yapılamayabilir. Şimdi bunları öğrenmeye çalışacağız, bunları anlamaya çalışacağız. Dinlenme nasıl olmalı? <clears throat> Genel olarak yüksek yoğunluklu fiziksel aktivitelerde haftada bir gün dinlenilmesi önerilebilmektedir. Yani haftanın 7 günü ve o bir günlük futbol maçına çıkabilmek için sporcuların bütün hafta boyunca antrenmanlarda, yoğun fiziksel aktivitelerde hazırlık faaliyeti, antrenman faaliyetini yapmalarından sonra bir gün, bir tam gün dinlenmelerini önermek yerinde olabilmektedir. Ancak bazı egzersiz programlarında bu süre aktif ve pasif dinlenme olarak 2 gün şeklinde de planlanabilir. Pasif iyileşme tam olarak dinlenmeden oluşan egzersiz yapılmayan günleri ifade etmektedir.
Şimdi demek ki aktif dinlenme, pasif dinlenme ve tam dinlenme olarak bu dinlenmeyi planladığımız zaman haftalık bir günlük dinlenme programını 2 güne de çıkarabilmek mümkündür. 2 günden daha fazla dinlenme de pek önerilmemektedir. Genelde ağırlıklı ortalama olarak bir günlük dinlenme daha yoğun olarak uygulanmaktadır ama aktif, pasif ve tam dinlenmeyi ayırt etmek ve bundan tam faydalanmak adına 2 günlük dinlenme programını da mentörler, spor koçları ve antrenörler sporcularına verebilirler. <clears throat> Bir kas grubu kaç gün dinlenmeli, kaç gün dinlendirilmeli gibi bir ihtiyacı anlamaya çalışırsak, çalışan kaslar için en uygun dinlenme süresi 48 veya 72 saat arasındadır. Yeterli dinlenmenin hem fizyolojik hem psikolojik sayısız faydaları olmaktadır. Spor yapanlar kaç gün dinlenmeli, kaç saat dinlenmeli gibi bir soruyu aklımıza getirdiğimiz zaman da sağlıklı bir insanın kaç saat uyku ihtiyacı vardır? Sağlıklı hayat için ihtiyaç duyulan uyku süresi genetik faktörler de dahil olmak üzere yaşa, mevsime, yaşanılan bölgeye ve yapılan işe bağlı olarak günde ortalama 5 ile 10 saat arasında değişiklik gösterebilmektedir. Yetişkin bir insan ortalama günde 6-8 saat uyuması gereken bir ihtiyacı karşılaması gerekir. Yani demek ki yetişkin bir insanın günde 6 veya 8 saat ama kaliteli uyku, böyle kesik kesik uyanmak, uyumak, uyanmak, uyumak gibi kesik kesik uyku, eklenmiş uykular değil, kaliteli bir uykudan bahsediliyor burada. 6 veya 8 saatlik uykunun yeterli olacağı önerilmektedir. <clears throat> İki set arasında dinlenme süresi ne kadardır? Yani futbolda biliyorsunuz oyunlar iki bölüm olarak ilk yarı, ikinci yarı gibi. Bunların arasında veya antrenmanlarda uygulanan, antrenörün uyguladığı setlerde setler arası ne kadar dinlenme önerilmektedir? Farklı olarak grup bir set arası, setler arasında uzun dinlenme süresi 90 saniye, ikinci setler, ikinci grupta sayılan setler arasındaki dinlenme süresi ise 160 saniye olarak uygulanmaktadır. Bu iki set arasında veya birinci grup setler arasında 90 saniye, ikinci grup setler arasında 160 saniyelik dinlenmenin gücü toplamaya, gücü elde etmeye yeterli olan süreler olduğu önerilmektedir. Demek ki bakınız, yani her şeyi akılcı, bilimsel akılcı, çeşitli bir strateji içerisinde sporcuları kondisyonlarını güçlendirmek, onları yarışmalara hazırlamak ne kadar büyük avantaj ve ne kadar <clears throat> büyük akademik bir çalışma disiplini gerektiren bir konu olduğunu burada görüyoruz. 2 gün üst üste spor yapılır mı? Eğer sadece formda ve güçlü olmak istiyorsak 2 veya 3 günlük basit fitness hareketleri de ekleyebileceğimiz bir program ile vücut egzersizlerine devam edebiliriz. Kas oluşturmak istiyorsak her gün farklı kas grupları için çalışma yapmalıyız. Örneğin 5 günlük spor arası çok mu? Yani 5 günlük spor arası çok fazla mı? Yani spordan koparır mı bu kadar uzun süre spora ve antrenmanlara ara vermek? Bununla ilgili de şunu söyleyebiliriz. En iyi antrenman sıklığı kişinin başa çıkabildiği sıklıkta olmalıdır. Genel olarak haftada 3 ile 6 gün arası antrenman önerilebilmektedir. Ancak kişisel hedeflere, yaşa, sağlık durumuna ve antrenman yoğunluğuna bağlı olarak bu gün süreleri değişiklik gösterebilir. Zaten bizim eğitimimizde ne diyorduk? Sporcumuzu tanımak. Yani onun yeterliliklerini, özelliklerini, gücünü, anatomik yapısını, zihinsel zeka düzeyini falan tanıdıktan sonra ona uygun olarak antrenmanları gün süre olarak planlamak daha uygun olacaktır. Bir haftada kas erir mi? Yani kası yaptınız, yaptınız, kaslarınızı çoğalttınız. Bu elde etmiş olduğunuz kas kütlesi bir haftada kaybolur gider mi? Peki <clears throat> sporu bıraktıktan sonra kas kaybı ne zaman başlar? Araştırmalara göre 1-2 hafta antrenmanı bırakmanın hacmimizde hiçbir değişikliğe yol açmadığını ancak güç kaybı yaşadığımızı gösteriyor. Hacmimizde azalma yaşanması için ara vermemiz gereken süre 4 ile 6 hafta arasında. Demek ki kritik sınır 4 ile 6 hafta arasında antrenmanları, sporu bıraktığımız zaman kas kütlesinde erime, kas ölümleri başlıyor. Yani onunla ilişkin tedbirler alma ihtiyacının duyulduğu, frene basılması gereken süre 4-6 hafta süreye <clears throat> taşınmadan spora kaldığımız yerden devam etmemiz kas kütlelerimizin korunmasını sağlayacaktır. <clears throat> Yorulan kaslar nasıl dinlendirilir? Kas ağrısını hafifletmek için ilk olarak kasları dinlendirmek gerçekten çok önemlidir. Ben mesela çeşitli yürüyüşler yaptıktan sonra arkadaşlar soruyorlar, ne yapıyorsun? Uzun <laughs> oturuyorum, yani uzanıyorum. Kaslarımı, özellikle bacak kaslarımı dinlendiriyorum ve çok rahatlıyorum. Soğuk ve sıcak kompreks uygulamalar yapmak kasların rahatlamasına ve iltihabın azalmasına yardımcı olabilir. Hafif germe hareketleri ağrının şiddetini azaltabiliyor. Masaj ve kas gevşetici kremler de etkili çözümler olarak yer alabilir. Yani yorulan kas ağrılarını hafifletmek için dinlendirmek, kasları dinlendirmek çok önemli. Soğuk ve sıcak kompreksler uygulamak, kasların rahatlamasına, kas içerisinde oluşmuş olan iltihapların azalmasına yardımcı olduğu gibi hafif germe hareketleri, kas germe hareketleri yaşadığımız ağrının şiddetini azaltmaya, yine masaj ve kas gevşetici kremlerin de bu ağrıları azaltmaya etkili çözümler getirdiğini, çözümler sağladığını hatırımızda tutalım ve bunu da unutmayalım. <clears throat> Spora her gün gidilir mi? Her gün spor yapılır mı? Hafta boyunca egzersiz yapmak, yani hafta boyunca egzersiz yapmak belirli bir güce kavuşmamızı sağlarken kalbimizi, kemiklerimizi korumaya da yardımcı olur. Spor kaç günde bir yapılmalı sorusuna her gün spor yapılabilir cevabını rahatlıkla verebiliriz. Çünkü düzenli spor kardiyovasküler sağlık, yani kalp sağlığı, düşük kan basıncı, iltihap giderme, güçlü kemikleri oluşturmak ve onları korumayı sağlayan bir etki yaratır her gün düzenli spor yapmak. <clears throat> Kaslar uykuda da gelişir mi? Biliyorsunuz uykuda biz aslında dinlenmeyi yatmak, uyumak gibi bazen algılıyoruz. Şimdi aslında ölmekle, yani enerji yakmadan ölmekle dinlenmeyi birbirine karıştırıyoruz. İnsan dinlenirken, uyurken de bütün vücut fonksiyonları aslında çalışıyor. Kaslar uykuda gelişir mi? Uykunun hormonal sisteme etkisi nedir? Gibi soruları aklımıza getirdiğimiz zaman tüm vücudumuzda birçok sistemi aktif hale getiren ve yaşamımızı sağlıklı bir şekilde sürdürmemizi sağlayan hormonların kas gelişimi içerisinde de önemli bir yeri vardır. Kas ve iskelet sisteminin her yaşta sağlıklı kalmasını sağlayan büyüme hormonu uyku esnasında salgılanabilmektedir. Yani hem kemik yapımız hem iskelet yapımızı her yaşta sağlıklı kalmalarını, zinde kalmalarını, onların büyümelerini sağlayan büyüme hormonu uyku esnasında salgılanıyor. Dolayısıyla kaliteli uyumak, zaten bu eğitime başlarken 3 tane temel şeyden bahsetmiştik, hatırlayınız. Bir, her insan için, sadece sporcular için değil, sporcular için biraz daha önem kazanıyor. Çünkü yoğun vücut egzersizleri ve aktiviteleri yapmak zorunda karşı karşıya kalıyorlar. Bir, sağlıklı beslenmek, kaliteli uyku uyumak. İkincisi. Üçüncüsü ise hareket için yaratılmış olan vücuda spor yaptırmak, spor, egzersizler yapmak, yürüyüşler yapmak. Her insanın kendi vücuduna göre, kendi <clears throat> anatomik durumuna ve ruh haline uygun olarak çeşitli sportif faaliyetler içerisinde, egzersizler içerisine girmesini sağlamak. Şimdi bir insan bunları yapmıyorsa o zaman yaşam anlamını yitirmiş olur. Yani ben o kadar çalışıyorum, o kadar iş yapıyorum ve başarılı olmak istiyorum, ödül almak istiyorum ama yeterince uyumuyorum. Kaliteli uyku çekmiyorum, uyumuyorum. Sağlıklı ve dengeli beslenmiyorum. Hareket de etmiyorum, spor da yapmıyorum. Ben nasıl başarıyı <laughs> nereden kazanacağım, hangi enerjiyle, hangi vücut sağlığımı, ruh sağlığımı, akıl sağlığımı koruyarak bu ödülleri layık görüleceğim, alacağım. Bu biraz zor tabii ki. Ama bütün bunları yapmak sağlıklı insanlar için de sporcular için biraz bir kat daha fazla olduğu gibi bütün herkesin yapması gereken aktiviteler olarak kendimiz için, kendimizi ödüllendirmek adına yapmamız gereken aktiviteler olarak gözükmektedir.
Bir insana, bir sporcuya 2 saat uyku yeter mi? 14-64 yaş aralığında bulunan bireyler için uzmanların tavsiye ettiği uyku süresi en az 7 saattir. Bu süre zarfında sinir sistemi biriken toksinleri atabilir, dokular kendini yenileyebilir ve iç organlar yeteri kadar dinlenebilir. Demek ki 14 ile 64 yaş arasında en az 7 saat günlük uyku uyuyacağız ve buna özen göstereceğiz. Tabii bu uykuyu kaliteli bir şekilde, düzenli bir şekilde uygulamak için bu bilişim sistemlerini uyku ortamının dışına alacağız. Özellikle cep akıllı telefonlar falan gibi şeyleri. Ve bu şekilde 7 saatlik o kaliteli uykuya geçiş sağlayacağız. Bu şekilde sporcu dinlenmesini sağlayacağız. Bakınız bunlar ne kadar önemli. Temel, temel insanı güçlendiren beslenme, dinlenme ve egzersiz yapma ne kadar önemli ve işin içinden bak bu oturumda çıkmayı planlamıştım. Bu oturumda çıkamadık. Bir dahaki oturumda yine sporcu dinlenmelerine devam etmek üzere bu oturumu, bu eğitim oturumunu burada kapatıyorum arkadaşlar. Biraz nefeslenip tekrar kaldığımız yerden dönüş yapacağız dersimiz.